Bizimle ilgili olarak geçmişte beraber yürüdüğümüz birileri kalkıp şu anda terör örgütünün arkasında olduğu bir partiden aday olmuş. Gayet iyi tanırsınız. Şahsımla alakalı sultandır diyor. Diktatördür diyor. Değerli kardeşlerim, ne sultan oldum ne diktatörlüğe merak sardım. Öldüğümüz zaman bizi 2,5 metreküplük bir yere gömmeyecekler mi? Gömecekler. Hoca Efendi Cumhurbaşkanı niyetine diyecek mi? Başbakan niyetine diyecek mi? Trilyarder niyetine diyecek mi? Gömecekler. İnan en yakının bile bir daha kolay kolay uğramaz. Çekip gidecekler. Yarın bir müjde duyabilirsiniz. Bu müjde Diyanet İşleri Başkanımızla alakalı olacak. Çünkü Bosna Hersek'ten dönerken sözüm var. Dedim ki açıklamayacağım, tamam. Cuma'dan önce açıklamayacağım.